Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve ekranlarımıza hoş geldiniz. Dead Silence isimli korku map'imize başlamış bulunmaktayız. Dead Silence 2'si çıkacakmış. Bakalım, heyecanla bekliyoruz. Umarım beklediğimiz gibi güzel bir map olur. Kanala abone olmayı, videolara like atıp yorum yapmayı unutmayalım. Hepinize iyi seyirler.
Bakalım, umarım güzel çıkar. Ya ben bunu hatırlıyorum, sanki bir tanesine girdik de kaybolmuştuk ya.
Evet.
Birimiz çölde, diğerimiz başka yerde falan olup duruyorduk. Bu o olmasın.
Hayır hayır.
İnşallah bu başka.
Çakmağa düşüyordum ya. Şövalye kostümü aldım kendime.
İyi olmuş, güzel olmuş. Çok sevindim aldığına.
Siz de alsanız da ücretsiz.
Hiç bakarız ya. Ben hiç bakmadım. Play diyorum.
Play'de.
Aynen, ben de play diye.
<clears throat>
Ha evet, buna girmişsin Hüseyin abi sen.
Ortadaki mouse gitmiyor mu?
Ya bu map'te takılma var işte burada. O yüzden.
Evet. İleride düzeliyordu ama. Biz buna girdik, bir baktık ufaktan. Böyle map seçiyorduk çünkü.
Hatırlıyorum ben bilgisayarla uğraşırken. Değil mi?
Galiba aynen. Biz map seçiyorduk.
Hüseyin abi yine Hammer'ı buldu bir yerden de.
Çekiç aldım, çekiç aldım.
Tamam, nereden aldın?
Aa, gelin gelin.
Emre abi arkada kaldı.
Yürüyorum.
Emre. Naneleri yerken bana mı sordun?
Evet.
Gel gel.
Ay gitme gitme. Şaka şaka. Hüseyin.
Geldim geldim.
Nereden gidelim?
Şu anda 30 FPS'e sabitmiş gibi oyun.
Evet.
Oo.
Ya bu mouse'u kaybedemiyor muyuz abi?
Yok kaybol.
Birileri ayin yapmış ama bakalım.
Bizim komşu gibi.
Komşu mu yapmış?
Benim komşu olabilir.
Ay ne oluyor?
Bilmiyorum ki bir şey tıkladım ışınladı bizi.
Şu tarafa gidelim.
Hello?
Aa gidilmiyor.
Adam konuşamıyor da. Adam beni duyuyor musun dedi. Sonra iyi geceler mi dedi. Tam anlamadım.
Bekliyordum böyle bir şey. Aa.
Tren çarptı.
Aa. Hello? Bak burada düzeldi oyun, tamam mı? Ay. Abi mouse gitmiyor mu ya? Sizde de mi aynı?
Gitme gitme ortada.
Lan. <clears throat> Allah.
Lambayı niye kırıyor?
Ben kırmadım abi. Kilitli.
Gördüm elindeki çekiçle vurdun.
<laughs> Sus sus. Burası açık. Allah kahretmesin ya.
Neden böyle oluyor? Neden korkuyoruz ya?
<laughs> Sen görmedin, gel gel.
Bak gördüm. Şaka şaka görmedim.
Bura kapalı.
Niye? Gelin gelin.
Burada bir kapı buldum. Restroom diyor.
<clears throat> Sen nereye gidiyorsun?
Anahtar lazım.
Kilitli orası. Anahtar buldun mu?
Bulmuş bulmuş, elinde bir şey var bak. Ha anahtar.
Şurada
Ha. Buldum buldum.
Açtım. Selamünaleyküm.
Artık o kadar da.
Hepsini indiriyorum. Hepsi inmiyor. Sel 1'i açtık abi.
Aynen.
Abi bu bilgisayar GTA 5 kaldırır mı?
Kaldırır. Gel gel.
<laughs> Klasik soruda yani bilgisayar almadan önce soracaksın onu.
GTA 5 kaldırır mı abi? Restaurant. Arkadaydı sel 1. Sel 2. Aa sel. Aa. Aman ya Rabbi.
Aman Allah'ım.
Emre yok, Emre yok.
Geldim, buradayım buradayım.
Emre'yi kaçırmışlar. Allah! Oğlum niye bir şey var demiyorsun ya?
<laughs> Bir şey var kanka.
Aa yukarı çıktım lan. Çıkamadım. Çıktım. Aşağı düşmeyin ha.
Şu lavabo
Aşağıya kim zorladı? Aşağıda birim var.
yok, ben o kapıyı zorladım da bir şeylere baktım hızlıcana. Lavaboların içine falan bak.
Hadi gelin. Emre.
Evet. Ben tahtaların üstündeyim şu an.
Gelsene.
Biliyorum. O gitti.
Allah öldüm. Çektiler, sürükleyerek götürdüler. Aa nereye götürdünüz lan adamı? Adam tutunmuş buralardan ha.
Biz de onu takip edip gidiyoruz. Neymiş? In behind you diyor.
<laughs>
Bak arkanda yazıyor.
Aa ne yapıyorsun dayı, salak mısın nesin? Biz gitsek mi buradan acaba? Kötü zorluyor kapıyı. Gitti mi? Gitti.
Aa! Dur dur dur. Temiz herhalde. Şu çekici.
Aa, mankenmiş ya bu.
<laughs>
Bir mankenmiş.
Çekici kim aldı elinden?
Şu tahtaları kırabiliyor muyum acaba? Bir dakika.
Yok, kırılan bir tahta vardır büyük ihtimal. Gel gel. Gel. Ay! Oğlum niye kimse benden başka tepki vermiyor ya?
<laughs>
Niye ben geriliyorum bir tek?
Bizden korktuk kanka. Woo.
<laughs> Aa, sesi duydun mu?
Evet, kapı açıldı.
Biri wow dedi.
Ben dedim onu.
Yo yo.
Bu yazıyordu ki.
Yerde kafatası var. Abla?
Camdaydı, gördün mü?
Evet. Kilitli.
Anahtar istiyor.
Enaktar. Aa Emre şurayı açsana. Hammer.
Açıyorum bir dakika, çekilin oradan. Aa gitti, tek kullanımlıkmış.
Basıyorum.
Basma, basma.
Basıyorum.
Bastım ben.
Bastım.
Ben şuraya saklanacağım artık.
Galiba geri dönmemiz gerekiyor abi.
Olabilir. Bu düğmeye mi basmaya çalıştık? Ha, aynen bak, storage room yazıyor.
Evet.
Storage room'a geri döneceğiz kanka.
Bir yeri açtık ama.
Ha bak şurası.
Bura açık değildi.
Bura.
Gel gel.
Aynen. Birisi eksik sanki, bir dakika. Biz buradan gel.
Biz buradan gelmedik mi?
Bir gelsene kanki geri.
Bir dakika, bir dakika. Özcan!
He.
Emre, Emre!
Sabit dur, yanındayım.
Işık yok mu?
Abi siz nereye gittiniz?
Beni takip et bir Hüseyin kanki. Bak şu storage açıldı. Bir şuraya bakak. Bak bak. O taraf dönüş yoluydu. Önce buraya gelecektik bak. Ha.
Oğlum bunlar bizi bekliyor gibi.
Önden gel. Aa sandalye. Oturmayalım kanka, çok korkunç.
Abim. Ha ulan salak mısın? Ne yapıyorsun sen orada?
<laughs> İyi, sen de abi.
<laughs> Gel gel, anahtarı aldım, anahtar vardı burada.
Gel. Ne yazıyordu anahtarın üstünde bir şey?
Yok, sadece anahtar yazıyordu, bir şey yazmıyordu.
<laughs>
Nereye gidiyoruz?
O anahtar acaba hangi kapıyı açıyor?
Aç aç aç, burayı aç.
Hepsi
Şey diyor bak. Açtık aç.
Açtım.
basement diyor.
Ulan feneri nasıl açıyorsunuz siz?
Fener otomatik açılıyor kanki burada. Bu bölümün adını şey yap kanka. Mankenlerin yükselişi
<laughs>
var bir tane.
Beni de bekleyin.
Ya da mankenlerin şafağı.
Mankenlerin şafağı. Abi kim koydu bu bidonu buraya?
Biraz zor. Bekle, çekil. Çekil bak, iyice zorluyorsun kanki sen. Geri git. Gel. Bak. <laughs> Bu kadar da.
<laughs> Tiplere bak abi ya.
<laughs> Ne oldu? Ne oldu?
Bir şurada
Abi, <laughs> üç kafadan korku oyunu girince böyle oluyor oyun.
<laughs>
millet korkmak için izlemez ki bunu, gülmek için.
Aa,
Özcan'ın ayağı takıldı.
Aynen.
<laughs> Gördüm.
çukur varmış, çukura atladım.
<laughs> Gördün mü düşüşü?
Bakın gelin.
<laughs>
Gelin.
Durun durun.
Kim etti benim saçıma?
<laughs> Kim elledi Özcan'ın saçını, Emre'nin saçını? Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Tamam, devam.
<laughs> Bir nefes topladı korkudan.
Bu. <laughs>
<laughs> Soluklandı.
Oh, içim ürperdi. Ne güzel lan, biz gittikçe ışık yanıyor. Oh. Koridor da maşallah. <laughs> Özcan'ın duruşa bak. <laughs> Abla.
An. Geri bakma diyor.
Bakar. Geri bakma mı diyor?
Bakma diyor. Yani.
<laughs> Emre. Geri derken orayı kastediyor, gel.
Geliyorum geliyorum, arada bakıyorum.
<laughs> Emre'yi alacaklar. Emre'yi alacaklar.
Bakmayın bakmayın.
Allah! <laughs>
Ay ne oluyor? Ne oluyor?
Emre. Bakma bakma. Ben dayanamayacağım.
Eyvah. Ay.
Allah kahretmesin.
Ay.
Ve zorla baktırdı kendine.
İşte.
Bu muydu?
Neyse. Arkadaşlar bu map'imiz de böyle ama güzel, hafiften ürkütücüydü. Yani 10 numara değildi ama 10 üzerinden puanlarsak kaç olur Emre Özcan? 7.
3.
Olur mu lan, ne yaptın sen de? Atmosferi güzeldi yani oyunun.
Ben hiç sevmedim.
Güzeldi, fena değildi ya.
Fena değildi yani. Neyse, diğer korku map'imizde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanala abone olmayı, videolara like atıp yorum yapmayı unutmayın. Seviliyorsunuz abi.